Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Kenan hazırmış. Ben burayı çok fazla uzatmayayım. Kenan'a şu soruyu soralım. Ondan sonra bunu konuşuruz. Kenan'ı bekletmeyelim. Kenan, çok kısa ve öz, seni de fazla bekletmeden bir orta saha transferi istediğine dair bazı haberler var. Bununla ilgili bir gerçeklik, somut bir kanıt var mı elimizde Vitor Pereira'nın?
Kesinlikle doğru. Ancak ilk sırada değil, onu söyleyelim. Yani bir kere santra.
Var ama ilk sırada değil mi?
Evet. Yani o biraz Gedson tarzı. Yani o Galatasaray'daki biraz daha box to box, biraz daha hareketli, çalışkan bir oyuncu istiyor oraya Vitor Pereira. Yani şöyle söyleyeyim, orada Ozan Tufan'dan bahsettik. Her ne kadar bu konu uzun ve çetrefilli bir konu olsa da orada o bölgeye, yani Miha Zajc'ın da her ne kadar beğenilse durumu net değil, iyi bir bonservis verilirse onunla da yollar ayrılabilir. Yani oraya istiyor kesinlikle Vitor Pereira ama şöyle sıralama yapayım ben. Santrfor 1, sol çizgi 2 ki Sead Kolasinac en önemli adaylardan birisi. Üçüncüsü, yani üçüncü hakkını olursa Vitor Pereira ya sağ çizgiden kullanacak ya orta sahadan kullanacak. Yani orası biraz oyuncunun kim olduğuna bağlı olarak değişecek. Yani kendisine sunulan Vitor Pereira'nın oradaki haklarından birini kullanacak. Yani şimdi şöyle bir durum oldu. Çok da uzatmayayım. Fenerbahçe'de bu Fenerbahçe token'ın çıkmasıyla birlikte ben hep harcama limitlerinden bahsediyordum. Şu an neredeyse sıfıra yaklaştı. Yani Fenerbahçe biraz eksideydi. Bu anlamda biraz eli rahatladı. Bu anlamda hani başkan Vitor Pereira'ya ekstra bir hediye verir mi bilmiyorum ama kesinlikle Fenerbahçe'de Vitor Pereira'nın bir orta saha istediğini öncelikli olmasa da biliyoruz, onu söyleyebilirim.
Fenerbahçe'de Aleksander Sörloth ve transfer müjdesi. Sarı lacivertlerin golcü transferinde ilk tercih olan Alexander Sörloth'ta flash gelişme. Fenerbahçe'nin ilk sezon kiralık oynatıp zorunlu satın alma opsiyonu ile kadrosunu katmaya hedeflediği Norveçli futbolcu bonservisinin bulunduğu Leipzig'ten ayrılık kararı aldı. Alman ekibinin 2021-2022 sezonu kadrosunda düşünülmeyen 25 yaşındaki oyuncu bu talebini de Alman ekibine iletti. Norveçli yıldızın babası Goran Sörloth oğlunun futbol oynamak istediğini belirtip Leipzig'te söylenen sözler gerçekleşmedi. Oynama süresi ve oyundaki bölgesi değişti. Şimdi aynı şeyler oluyor dedi. Goran Sörloth sözlerine şöyle devam etti. Oyuncu için önemli olan duygudur. Size özgüven verecek şeyler olmalı. Özellikle bir forvet için bu çok önemli. Alexander Kaya gibidir. Elbette bağlantılar var ama bu bir süreç. Geçen sene de Trabzonspor'dan Leipzig'e gelirken böyleydi. Transferin gerçekleşmesi bir süreç aldı. Sadece transfer için beklemeliyiz. Sakin olmalıyız. Onu isteyen çok güzel takımlar var. Bu seviyede takımlar olduğu sürece transfere inanıyorum. Alexander futbol oynamak istiyor. Bu işi oturup sadece banka hesabına bakmak için yapmıyor. Kariyerinde ne kadar ileri gidebileceğini, neler yapabileceğini görmek istiyor. Transferde durumu takip ediyoruz dedi.
Teknik direktör Vitor Pereira'nın ısrarcı olduğu isimlerin başında gelen Sörloth için Fenerbahçe yönetimi tüm şartları zorluyor. Sarı lacivertler 2021-2022'de kiralık oynatmak istedikleri Norveç Yıldız için bir sonraki sezon 13,5 milyon euroyu gözden çıkardı. Sörloth transferinde limitleri zorlayan Fenerbahçe'nin alternatif golcüler için de görüşmeleri sürdürdüğü iddia edildi. Sarı lacivertlerin 2023'e kadar sözleşmesinin bulunduğu Turien'den ayrılmak isteyen Yuma Suzuki ile Beijing Guoan'la Aralık'ta mukavelesi bitecek olan Cedric Bakambu ile temasa geçildiği ileri sürüldü. Bu arada Belçika kaynaklı birçok haber sitesinde de Kanarya'nın 25 yaşındaki Japon golcüyü istediği yazılıyor. Goran Sörloth geçtiğimiz haftalarda oğlunun Fenerbahçe'ye transferiyle ilgili şu sözleri sarf etmişti. Fenerbahçe transferine sıcak bakıyorum ama ikna edilmesi gereken kulüp Leipzig demişti. Fenerbahçe'den son dakika Dimitrispelkas açıklaması. Fenerbahçe'nin yıldız ismi Dimitrispelkas omuz sakatlığı geçirdi. Sarı lacivertli kulüpten konuyla ilgili yapılan açıklama ise şu şekilde oldu. Oyuncumuz Dimitrispelkas sabah yapılan antrenmanımızda sağ omuzu çıkmıştır. Takım doktorumuz Burak Kunduracıoğlu tarafından çıkan omuz yeniden yerine oturtulmuş olup oyuncumuzun tedavisine başlanmıştır denildi. Beşiktaş'ın gözdesi Nainggolan'da flash gelişme. Fenerbahçe taraftarını heyecanlandıran transfer gelişmesi. Sarı lacivertlerin gündemine Belçikalı yıldız Radja Nainggolan geldi. 33 yaşındaki yıldız orta sahanın menajeri oyuncusunu Sarı lacivert kulübe sundu. Takvimin haberine göre yönetimin yıldız oyuncunun transfer şartlarını masaya yatırdığı öğrenildi. Fenerbahçe flash transfer için net hamlesini birkaç gün içinde yapacak. Nainggolan 2 gün önce Inter ile sözleşmesini feshetti. Belçikalı orta saha oyuncusunun bonservisi şu anda elinde. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro olan yıldız oyuncu için başka kulüplerde devreye girdi. Altyapısını Belçika'da alan Radja Nainggolan İtalya dışına hiç çıkmadı. Cagliari dışında Roma ve Inter gibi devlerin formasını giydi. 2017 yılında güncel piyasa değeri tam 45 milyon euroydu. Belçikalı yıldız geçen sezon Cagliari formasıyla 27 maça çıktı. Bu karşılaşmalarda bir gole imza attı. Belçikalı yıldız 6, 8 ve 10 numara oynayabiliyor. Tecrübeli futbolcunun en verimli olduğu bölge ise 10 numara. Fenerbahçe Dembele için tüm şartları zorlayacak. Süper Lig'de yeni sezonu pazar günü deplasmandaki Adana Demirspor karşılaşmasıyla açacak Fenerbahçe'de transfer için kollar sıvandı. Sabahın haberine göre yönetim geçen sezonu Atletico Madrid'de kiralık geçiren ve Olimpik Lyon'la 2023 Haziran ayına kadar sözleşmesi olan Musa Dembele için şartları zorlama kararı aldı. TFF'nin açıkladığı 497 milyon TL'lik limit nedeniyle sıkıntı yaşayan Sarı Lacivertler kripto paradan gelecek en az 175 milyon TL'lik gelirle rahatlayacak. Bu kez de elden oyuncu çıkarmak gerekecek. Michael Frey ve Kemal Ademi'yi bonservisiyle satan Kanarya, Kalkır'ı da gönderecek. Futbola PSG altyapısında başlayan Dembele sırasıyla Fulham, Celtic, Olimpik Lyon ve Atletico Madrid'de oynadı. Geçen sezon Lig 1'de 16 maça çıkarken bir gol attı.
Fenerbahçe'de Samatta hüsranı. Fenerbahçe'nin bonservisine 6 milyon euro ödediği Samatta ile ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Sarı lacivertlerin kadroda düşünmediği ve elden çıkarmak istediği yıldız oyuncuya Belçika Ligi ekiplerinden Standard Liège teklifte bulundu. Takvimin haberine göre Standard Liège golcü oyuncuyu Fenerbahçe'den kiralamak için harekete geçti. Bunun için bir kiralama bedeli ödemek istemediğini belirtti. Ayrıca maaşının sadece yarısını ödeyebileceğini iletti. Fenerbahçe bu teklif karşısında büyük hüsran yaşadı. Sarı lacivertler oyuncuyu elden çıkartarak ekonomik anlamda rahatlamak istiyor. Standard Liège'den gelen teklif anında geri çevrildi. Fenerbahçe Kim Min-jae transferini neden açıklamadı? İşte o gerçek. Fenerbahçe'nin 8 Ağustos'ta İstanbul'a getirdiği Güney Koreli futbolcu Kim Min-jae'nin hala imza atmamış olması taraftarlar arasında tedirginlik yaratırken kulüp yetkilileri transfer konusunda hiçbir problem olmadığını, sadece Güney Kore ve Türkiye arasındaki saat farkı nedeniyle evrak trafiğinin yavaş işlediğini söylediler. Hürriyet'in haberine göre Sarı Lacivertler Kim'e imza attırmak için oyuncunun Çin ekibi Beijing Guoan ile sözleşmesinin feshini ve Güney Kore Futbol Federasyonu'ndan evrak beklediklerini ifade etti. Kore ile 6, Çin ile 5 saatlik fark nedeniyle geciken evraklar 1-2 gün içinde tamamlandıktan sonra sözleşme imzalanacak. Fenerbahçe'de Vitor Pereira'dan flash karar. Fenerbahçe'nin başında ikinci dönemini yaşayan teknik direktör Vitor Pereira hazırlık maçlarının ardından transferdeki tavrını netleştirdi. Yönetim ile sürekli temas halinde olan Portekizli hocanın teklif gelmesi halinde Luis Gustavo, Jose Sosa ve Ozan Tufan'ın satılmasını istediği iddia edildi. Üçlü savunma anlayışını öğrencilerine benimsetmeye çalışan tecrübeli teknik adamın orta alanda daha mücadeleci ve hızlı isimlerle devam etmeyi planladığı, bu bölgeye de transfer yapılmasını istediği ileri sürüldü. Gustavo için daha önce Fransa'dan, Sosa'ya Arjantin'den teklifler gelmişti. Valencia'nın ise Ozan konusunda ısrarcı olduğu ancak milli futbolcunun Premier Lig'de forma giymek istediği kaydediliyor. Fenerbahçeli Sinan Gümüş'e transfer kancası. Türk oyuncu olarak sadece Alanyaspor'dan Ceyhun Gülselam'ı kadrosuna katan Altay'ın yerli transferine yöneldiği ve Sinan Gümüş için nabız yokladığı öğrenildi. Süper Lig kulüplerinin radarında olan gurbetçi forvet konusunda son kararı teknik direktör Mustafa Denizli'nin vereceği bildirildi. Deneyimli teknik adamın onay vermesi halinde yönetim transferi gerçekleştirmek için girişimlere başlayacak.